Merhabalar. Şu anda hafriyat çalışmalarını yürüttüğümüz projemiz Kadıköy ilçesi Suadiye Mahallesi 960 ada 101 parselde kayıtlı olup yapılacak olan binamız bir bodrum, bir zemin, 12 normal kat ve 42 bağımsız bölümden oluşacak. Binamızın temel ve üst yapısında yüksek dayanım gücüne sahip C35 sınıfı hazır beton kullanılacak olup binamız betonarme karkas olarak imal edilecektir. Yakın dönemde ülkemizde yaşanan deprem felaketiyle daha öncesinde sektör paydaşları olarak bildiğimiz tüm uygulamalarımızı buna göre yaptığımız bir hususu tekrardan bize hatırlattı. Bu husus bir binanın üst yapısının sağlamlığı kadar zemin sağlamlığının da çok önemli olduğu hususudur. Bundan hareketle şu anda çalışmaları yürüttüğümüz binamızın zeminiyle alakalı bilgilendirme yapmak isterim.
Bina zeminleri 2018 yılı Türk Bina Deprem Yönetmeliğine göre 6 sınıfta ele alınmaktadır. A sınıfı zeminler en iyi, F sınıfı zeminler ise en kötü zeminleri ifade etmektedir.
Mevcut parselimizde yapmış olduğumuz zemin etüt çalışmaları ve bunların laboratuvar deneylerince binamızın oturacağı zemin ZB diye adlandırılan sağlam kayaçlardan oluşan bir zeminde yer almaktadır. Son olarak konut veya herhangi bir gayrimenkul alımı yapacak vatandaşlarımıza şu hususu önemli hatırlatmak isterim. Mevcut gayrimenkullerde kapı, pencere, mutfak dolabı gibi ürünlerin seçiminde hassasiyet gösterdiğiniz tüm unsurlar bir binanın temel, temel altı güçlendirme ve betonarme yapısı için de oldukça önemlidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.